Hocam öncelikle hoş geldiniz. Ben Hakan Hamdi Kocabıyık. Ee, birkaç sorum var. Yalnız en elzem, yani en önemli gördüğüm sorulardan e, bir tanesini sorayım. <clears throat> Eğitim düzeyi arttıkça benim gördüğüm ya da benim yaşıtlarımda gördüğüm eğitim düzeyi arttıkça e, Müslümanlarda ya da gayrimüslimlerde İslam'dan bir uzaklaşma oluyor. Yani benim tespitim nacizane insanların bu klasik İslam'ın, bize anlatılan klasik İslam'ın e, fıtratını mutmain etmediği, yani bir nevi bizi tamamlamadığı ya da tamamlayamadığı bazı eksiklerden, bazı anlatımlardan, hadislerden, rivayetlerden ya da Kur'an'ın yanlış anlatılmasından, sünnetin yanlış aktarılmasından e, mutmain etmediği. Yani bu sonuç itibariyle Türkiye'de de var olan ve dünya üzerinde şu an çalkalanan işte Kur'ancılar vesaire gibi akımların doğması ya da deistlerin e, türemesi gibi. Biz e, ne yapabiliriz? Yani Avrupa'da ya da ne yapmamız gerekiyor? Sonuç itibariyle biz burada yaşıyoruz. Siz mesela yarın yine Türkiye'ye gideceksiniz ama biz burada yaşıyoruz. Biz bu insanlarla e, beraberiz.
Evet.
Bu insanların da kalbini mutmain edebileceği ya da bu insanları da en azından fıtri açıdan tatmin edebilecek e, bizim hatalarımız var mı? Yani klasik İslam'ın hataları var mı? Ya da yanlış aktarımları, anlatımları var mı? E, biz neyi düzeltebiliriz bu konuda ya da neyi daha doğru yapabiliriz? Daha ılımlı yaşamak için. Sonuçta böyle yeni doğan bir İslam'ı Resulullah Habeş, Habeşistan'a yolluyor ashabını ve orada kabul görüyor. E, ve aslında muhalefet olan bir din e, Hristiyanlığa ve yine de kabul görüyor ve yine de orada e, tahammül ediliyor. Yani biz burada neyi doğru ya da neyi yanlış yapıyoruz ki tahammül edilmiyor? Ve şu anda e, Almanya'nın tarihine baktığınız zaman sizin de dediğiniz gibi metiyeler var. E, İslam ülkeleri üzerine, Osmanlı üzerine e, bizi öven, İslam'ın kültürünü, Müslümanları öven metiyeler var. O günden bugüne ne değişti de bugün İslam düşmanlığı tekrar türedi? Ya da biz ne değiştirebiliriz, neyi daha iyi yapabiliriz?
Evet. Evet. Şimdi öncelikle ben şu tezi biraz doğru görmüyorum. Yani eğitim düzeyi arttıkça İslam'la ilişki kopuyor, sekülerleşme meydana geliyor. Yani Hristiyanlık için söyleyebiliriz çünkü Hristiyanlığın tarihinde böyle bir şey var. Öğrendikçe çelişkileri görüyor. Ama İslam düşünce tarihine baktığımız zaman öğrendikçe daha çok bunun bir hakikat olduğunu görüyor. Sekülerleşme bir olgu. Evet, böyle bir olgu var. Bunun nedeni e, işte eğitimle birlikte, çünkü garibanın e, tek şeyi olarak kalem falan görülür. E, Sosyoekonomik olarak sosyoekonomik olarak düzeyi meydana geliyor. Bir zenginleşme meydana geliyor. Yani hem sosyal statüsü değişiyor, hem de ekonomik gelirleri farklılaşıyor. Ee, özellikle girmiş olduğu sosyokültürel ortam, İslam artık onun için tırnak işareti içerisinde bir yük gibi geliyor. Çünkü e, yani bir Müslüman olarak vakarlı bir şekilde hayatını sürdürmek yerine daha çok içine girmiş olduğu sosyokültürel ortamda Müslüman olduğunu saklayan ya da Müslümanca tavrını öteleyen bir kişi olarak doğuyor. Yani mesela e, bu bir problem. Bence e, zenginleşmek daha çok. Sekülerleşmenin nedeni bilişsel e, düzeyin gelişmesi değil. İslam'da Müslümanların sekülerleşmesinin nedeni zenginleşmeleridir. Yani zenginleşmesinler demiyorum. Ama nasıl zenginleşeceklerini bilmiyorlar. Yani e, bir sonradan görme hakikatiyle karşı karşıyayız. Yani bunu kendi çevremizde görüyoruz. Mesela bir arkadaşlara anlatmıştım. Benim arkadaşım e, beraber okuduk, beraber kitapları tahlil ettik, analiz ettik. E, bir zaman geçti, işte doçent oldu, ben öğretmenlik yapıyordum. Sen nasılsın dedim, dönüp arkasına gitti. Yani onu benim sen demem onu çok rahatsız etti. Yani bu e, bilişsel düzeyin artması değil, sonradan görmeyle alakalı bir şey. Aksine bilişsel düzeyin e, basitleşmesi süreciyle karşı karşıya. Diğer bir şey, e, Batılılar, e, işte Müslümanlar Habeşistan'a gittiler. Necaşi tarafından karşılandılar. Kendilerine ki e, kendi argümanlarını e, reddeden bir dindi. Yani işte o geldi ve diğeri zail oldu. Yani ona rağmen e, Müslümanların Habeşistan'da kabullenmesi ama burada kabullenmemesi durumu şu. E, hiçbir e, kralı ya da yönetici Avrupa'nın birer Necaşi değil. Necaşi bir bilgeydi yani. O yüzden bir Necaşileri olmadıkları için bu e, şeyi göstermeleri, e, tevazuyu gösterebilmeleri mümkün değil.